Tekrardan selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese Demir Motor'dan merhabalar diyorum. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Üçüncü seri videomuzda ben olsam ne alırdım sorusuyla devam ediyoruz. Şimdiki videomuzun konusu orta sınıf, orta segment, yani biraz daha yoğun kullanıma, biraz daha ağır işlere müsait olan model. Aslında herkesin daha çok tercih ettiği bir ürün gamı diyebiliriz. Ürün tercihi bu konularda oluyor. Yani biraz daha ağır iş yapayım, ufak iş de yapayım, büyük iş de yapayım. Tam orta benim işimi görecek. İşte sağa sola komşuya oduna kesmeye gideyim, işte ormanda iş yapayım gibi tercihim işim olsaydı alacağım orta segment olurdu. Peki hangi modelleri tercih edebilirdim? Bu konuda tercih edebileceğim birkaç çeşit motor var arkadaşlar. Yani bir öncekinde nasıl demiştim? İşte ucuz grup, pahalı grup diye iki gruba ayırmıştık. Yani bu işin çok lüksü, çok pahalısı yok arkadaşlar. İki çeşit yani bütçe ayırabilirsiniz. Ya uygun bütçeli ya da orta bütçeli. Çok çok Çin grubunu zaten hiç saymıyorum. Onlar tamamen şans, kumar gibi olduğu için onlardan bahsetmiyorum. Yani bu 300-500 liraya satılan, 600-700 liraya satılan motorları kesinlikle tercih etmem. Benim bütçem ona yetiyor. Ustam ben ne yapayım öyle diyorsun da güzel de param olsa ben de iyisini alırım demek değil konumuz. Tabii ki yettiği kadarını alacaksın ama ben kendi şahsen söylüyorum. Benim düşüncelerimi, tercihlerimi merak edenler için konuşuyorum. Konu dağılmadan konuya giriş yapalım. Ben olsam ne alırdım? Eğer ki 1000 liraya kadar bir bütçem var ise biraz daha ekleyip 1300-1400 arasında bir model tercih etmem benim için daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Siz de öyle yapın. Yani 600-700 liraya, 500 liraya, işte 800 liraya bir model almak, işte markası, modelin olsun, şekli şemalin olsun, üstünde ne yazarsa yazsın. Ben bunları pek sıcak bakmıyorum. Bu bir arkadaşlar. Peki ne alırdım? Sizlere şöyle söyleyeyim. Zomax'ın 5010 modelini alabilirim. Yani 3.25, 36 diş, 34 diş, 38 diş arasında zincirlere sahip olan modeller orta sınıf grubuna dahildir. Orta boy zincir diye de söylenir, piyasada konuşulur. Yani 3 ne alırdım? Hyundai 650 turbosunu alırdım. Zomax'ın 5010 modelini alırdım. Olimac GS51 modelini alırdım. Bunlar içerisinde tercih etsem peki hangisini tercih ederdim?
3 modelde birbirleri hemen hemen aynı arkadaşlar. Yani birbirlerinin bir üstünlükleri yok. Neyine bakardım? Servis tamir konusuna bakardım. Yedek parça konusuna bakardım. Peki bunların hepsi aynı. Gene aynı. Servis ve tamir konusunda da aynı. Birbirlerinin üstünlükleri yok. Yani 3 modelinden de birini tercih edebilirsiniz. Hiçbir problem yaşamazsınız kolay kolay. 5010 Zomax'ın 5010, yani 5410 değil de 5010, bakın bunları iyi dinleyin. GS51, Zomax 5010, Hyundai 650 Turbo, bunlardan birini alabilirdim. Aralarında Hyundai'yi tercih ederdim. Sebebini söyleyeyim. Hyundai'yi tercih etmemin sebebi ise starter kapak tarafının metal olması. Yani tutup üstüne reklamlardaki bir traktörle geçecek halim yok. Fakat çalıştırma ipini çektiğinizde diğer plastik aksamların patlama olasılığı var. Çok düşük de olsa yani bir usta gözüyle baktığımda biraz daha böyle kaporta aksamı, daha derli toplu starter tarafı, yani makaralarını problem yaşayabilirsiniz ama kapağın gövde aksamı metal olduğu için daha bir dayanıklı geliyor bana. Aralarında küçük ama bana göre usta işiyle, usta gözüyle önemli olan bir iki parça kalitesi var. Bu yüzden Hyundai'yi tercih ederdim arkadaşlar. Bütçe meselesiyle konuya devam edelim. Ne yapalım? Şimdi bütçemde sıkıntı yok ustam. Ne alırdım mesela? Param var. Ne alabilirdim? Arkadaşlar 3.25 grubunda orta sınıfta tercih edeceğim yine iki marka var. İki markanın modellerini alabilirdim. Mesela Echo alabilirdim. Echo'nun motorlarının, yani genel olarak Echo'nun West modelleri var. Yanlış hatırlamıyorsam. Bunlar haricinde zaten bir iki modeli var diye biliyorum. Echo bayisi değilim, çok elimde yok. Ben genelde tamirciyim arkadaşlar. Ben motor alıp satmam. Sattığım motorlar çok azdır. Çok model motor elimde bulundurmadığım için tamirden motorla tanırım ben. Bayilikle değil, tamir olarak motorla tanırım. O yüzden tamir ettiğim kadar sizlere anlatırım. Görsel olarak raftaki motoru sizlere herkes ballandıra ballandıra anlatır. Ama öyle değil. Ben de bazı bayiliklerim vardı, bıraktım, iptal ettik. İşte iş değişikliği sebebiyle, adres değişikliği sebebiyle biraz ara verdik falan filan derken bazı bayiliklerden uzaklaştım. Almak ister miyim? İsterim tabii ki arkadaşlar ama bütçe meselesi bunlar da kolay değil bayilerle çalışmak. Açık söylemek gerekirse bir bayiyle çalıştığımda diğer bayi onunla çalışmayacağım, benimle çalış, benimle çalışmayacağım, onunla çalış, onun motorunu sattırmam gibi bazı böyle gereksiz insanların rızkıyla oynayan bazı şeyler söyleyebiliyorlar. Bu yüzden ben bu konulara çok sıcak bakmıyorum. Kimle rahat çalışıyorsam, hangi firma beni savunuyorsa, hangi firma beni arkamda duruyorsa ben o firmayla çalışıyorum. Hyundai ile böyle bir problem yaşamadım. Yaşayacak gibi de durmuyorum. O yüzden devam ediyorum arkadaşlar. Ben şu an sadece Hyundai'nin bayisiyim ve yanında ek olarak birçok motorları var zaten. O yüzden bayi olmadığım için Echo'nun modellerini bilmiyorum. Tamir ettiğim kadarını biliyorum. Bayisi olmadığım için Olema'nın birçok modelini bilmiyorum. Tamir ettiğim kadar biliyorum. Stihl'in bayisi olmadığım için birçok modelini bilmiyorum. Tamir ettiğim için birçok modelini biliyorum ama piyasada çok var. Keza aynı şekilde Husqvarna'nın da öyle birçok modelini bilmiyorum arkadaşlar. Bayisi değilim. Tamir ettiğim kadar modellerinden, müşterilerim getirdiği kadar biliyorum. Gönül isterdi ki bütçem olsun hepsinden alayım, seçip sizlere anlatayım, tarif edeyim ama böyle bir şey kolay olmuyor. İyi bir bütçe lazım bunlara. Dediğim gibi bayiler aralarında rekabet olduğu için biraz sıkıntıya düşüyoruz. O yüzden keşke olsaydı ama her model, her markanın her güzel modelini sizlere tanıtıp anlatmak, tavsiye etmek isterdim. O yüzden şöyle söyleyeyim arkadaşlar, konumuza gene geri dönelim. Aklınıza böyle bir soru gelebilirdi. O yüzden bunu açıklamak istedim. Kusura bakmayın. 325 grubunda benim gözüm kapalı alacağım STIHL MS 250 olurdu arkadaşlar. Niye 250 olurdu? Peki Eco modeli de güzel diyorsun. Niye almıyorsun? MS 250'nin bir tatlı gaz yemesi vardır. Beni gerçekten çok hoşuma giden bir gaz yemesi vardır. Yani hangi motor çalışır çalışsın arada MS250 çalıştığında ben uzaktan sesinden tanırım. MS250 MS361'in yavrusu gibi düşünün. Yani onun bir ufak modeli gibi düşünün. 361 de öyle güzel muazzam gazlar. 250 de muazzam gazlar. Yani 250 MS250 karbüratörünün bazı problemleri var. Yok değil. Ama bunu bilmeme rağmen gene MS250 alırdım. Bunun da çözümü karbüratörün sıkıntı yaşamamanız için içinde uzun süre benzin bekletmemeniz. İşte işiniz bittiğinde motoru nasıl muhafaza edersiniz diye bir video da çekeceğim arkadaşlar. Bu MS250 sahibi olanlar ya da almayı düşünenler için gerçekten çok önemli, dinlemelerini tavsiye ederim. Şöyle özet vereyim. İçinde benzin bırakmayın. Uzun süre kullanmazsanız yani ilk 1,5 ay, 2 ay, maksimum 2, yani en az 1-1,5 ay içinde benzin kalsın. Uzun süre benzin durduğu için benzin karbüratörüne zarar veriyor arkadaşlar. Katılan yağ olsun, işte bu uçtuğunda yağ kalıyor, benzin uçuyor. Bu da karbüratör tıkayabilir, pislik varsa. Yani karbüratörün dengesini bozabiliyor. İşiniz bittiğinde depoyu boşaltın, motoru çalıştırın. Motorda karbüratördeki benzini yakıp istop etsin. Alın öyle kenara koyun. Artık arıza yaşar mısınız, yaşamaz mısınız? Kader, yapacak bir şey yok bunda da.
Bunu bilmeme rağmen 250 alırdım. Gerçekten seri, konforlu, güzel bir devre sahip, güzel bir güce sahip. Beni mutlu edebiliyor, mutlu ediyor çalışırken. O yüzden açık ara MS 250 alırdım fiyat konusuna da bakmazsam. Eco'nun modelini de tercih edebilirdim. Yani olmazsa Eco alırdım. Eco'nun da güzel modelleri var bu konuda. İnsan bir denemek istiyor gerçekten Eco'nun modellerine baktığında. MS250'yi bilip de Eco'yu görenler gerçekten Eco'yu denemek istiyor. Ben de öyleyim. Ben de denemek istiyorum ama böyle bir fırsatımız yok. Peki MS200'den daha iyi çıkabilir. Ama ben kullanmadığım için, görmediğim için bildiğim modeller üzerinde konuşuyorum. 250'yi açık ara alırdım arkadaşlar. Orta sınıfta tercih sebebim bu yönde olurdu. Uygun fiyatlarda tekrardan toparlamak gerekirse Hyundai 650 turbo alırdım. Param yeterse de MS 250 alırdım. Her modelde, her motorda problem yaşama ihtimaliniz var. Kendinize açık bir kapı bırakın. Muhakkak yani yaşamam demeyin. Muhakkak bir problem yaşarsınız ama çözülebilecek olan problemler kronik probleme girmediği için sıkıntı yoktur. O yüzden biraz da dikkatli kullanıcı iseniz motorunuza özen gösteriyorsunuz. Temizliğine dikkat ediyorsunuz. Yağına, benzinine dikkat ediyorsunuz. Kaliteli yağ koyuyorsunuz. Arkanıza yaslanın. Keyfine bakın arkadaşlar. Diyecek başka bir şey yok. Kullanıcı çok çok önemli motorlarda kullanıcı aslında en önemli unsur. Bu yüzden bunu da eklemek istedim. Bir sonraki videoda ağır sınıf hakkında sizlere söyleyeceğim. Bazı model motorlar var. Bunlarda da tercihim tabii ki bir tane olacaktır. Bunu da bir sonraki videoda söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdilik bu videoyu sonlandırıyorum. Yeni videoda, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.